Tarsus üç yüz elli bin nüfuslu Türkiye'nin en büyük müstakil ilçesi. Tarsus şehir stadının mutlaka kapalı spor salonu da dahil yıkılıp tribünleri dahil yeniden yapılması, üç yüz elli bin nüfuslu kente yakışan bir stadyumun yapılması Gençlik Spor Bakanlığı'nın mutlaka iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılı hedefler arasına konulmalıdır. Tarsus stadı yetmiş yıllık bir stadyumdur ve bugün ihtiyacı karşılayamamaktadır. Tarsus İdman Yurdu da e, ikinci ligde mücadele eden Cumhuriyet'le yaşıt yüz yıllık bir kulüptür. Türkiye'nin nadide kulüplerinden bir tanesidir. Yine Silifke şehir stadımızda, Silifke'de e, Mersin'in tarihi ilçelerinden bir tanesidir. E, bugün talepleri karşılayamamaktadır. Bu iki stadyumun mutlaka yıkılarak Silifke ve Tarsus şehir stadyumlarının yerine yenilerinin yapılması.
Sayın Şimşek, lütfen toparlar mısınız?
Buralar tamiratla, tamiratla, bakımla, restorasyonla e, düzeltilebilecek durumda değildir. Çünkü tribün artık teknik ömrünü doldurmuştur ve mutlaka sıfırdan buraya yeri de çok uygundur. Yeni bir stadyum yapılmalıdır. Ben bütçenin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Başarılar diliyorum, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Şimşek. Söz